Merhaba arkadaşlar. Video başlamadan önce kanala destek olmak için kanala abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve görüşlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Kemal. Pazar serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Geçen videoda izlediyseniz eğer sıfır ve iki G B arası başlangıç seviyesi pazarları incelemiş, nerenin ne bıraktığını, günlük kar marjını ve ne şekilde yapıldığını görmüştük. Bu videoda iki ve on G B arası orta seviye pazar e, durumunu inceleyeceğiz. Birkaç size gene yer göstereceğim. bir veya iki P C ile yapabileceğiniz iki ve on G B bütçe ile. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk yöntemimiz, e, geçen videoda da bundan bahsettim. Bunu iki G B ve üzeri bütçeyle de yapabilirsiniz. Ama iki G B ve üzeriyle yapacaksanız en az iki bilgisayar olun. E, o şekilde daha iyi para kazanırsınız. Artı yedi Weapon Breaker ve M D pazarı arkadaşlar. Şuradan bulayım hemen göstereyim size. E, bu arada bilgisayarı değiştirdim. Diğer bilgisayarımın ekran kartı falan yandı. Onun için şu an başka bir P C'de kayıt alıyorum. Bu da birazcık düşük bir sistem. Artı yedi Weapon Breaker'lar on beş M'den selde on üç küsürde buydu arkadaşlar. on üç M yani. Burada pazar başı bir yirmi iki yirmi üç M gibi bir karınız oluyor. Eğer iki P C yaparsanız birisi buy birisi sell. Burası arkadaşlar günlük elli M'e kadar bırakabiliyor iki P C ve iki üç G B bütçe ile. Geçelim diğer yöntemimize. Arkadaşlar ikinci yöntemimiz gene çok bilinen yöntemlerden birisi. Artı bir rep, Raptor, Shard, Iron Bow, Iron Impact gibi high class'ların buy ve sell'i. Bakın bu arkadaş hatta Mirage, Mirage Dagger, Elixir Staff gibi diğerlerini de eklemiş. Ee, size parça başı bahsedeyim. Mesela Shard Rep birden, şimdi Shard az gelip gittiği için kar marjını daha yüksek tutmaya çalışmış burada arkadaş. otuz altı M'e alıp bunu rahatlıkla kırk beşe satabiliyor. Raptor aynı şekilde kırk bir buçuğa almış. kırk sekiz kırk dokuza rahat satabilir. Iron Bow da aynı şekilde seri geldiği için bunda kar marjı düşük tutmuş arkadaş. Bu şekilde. Iron Impact'te de dört beş M koymuş gene. Ee, mesela Mirage ve Elixir Staff'ta kar marjı bakın yani yüksek bayağı. Çünkü adam kırk M'lik itemden de beş M kar ediyor. Bakın on beş M'likten de. Çünkü bunlar seri gelmiyor. Buraya da tek P C'de olsanız yeter. Buranın da e, günlük size getirisi otuz kırk M civarında olacaktır. Yani direkt üç G B ile girer misiniz? Rahatlıkla girersiniz. Şu pazarı toplasanız anca üç G B, üç buçuk G B eder veya etmez. E, Sell bu açısından da gayet seri giden bir pazardır. Sıkılmazsınız. Geçelim diğer yöntem.
Bir diğer yöntemimiz ise arkadaşlar artı altı unique bu U S L'i. Ee, bu serverınızdan serverına tabii ki değişir, e, gelip gitme seriliği. Yani Destan, Akara, Vega, Al, Sirius gibi, Altar pardon, Sirius, Vega gibi sunucularda bunlar çok seri gelir. Çünkü upgrade yapan bunlar artı altıya bayağı insan vardır. Ee, bunlarda da bu işi yapan şu an tek eleman sanırım yok. İki eleman var. Bu pazarın kar marjı gerçekten yüksektir. Biraz sabır gerektirir ama yani bayağı yüksek bir kar marjı vardır. Şu gördüğünüz Hellbreaker yüz on M'e alınıp yüz otuz M'e satılıyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Şu gördüğünüz Eagle'ı da aynı şekilde yüz yirmi, yüz ikiye alıp yüz yirmi beşe yüz otuza satılıyor. Helenit e, seksen ikiden koymuş. doksan beş yüze rahat gidiyor. Hellblood elli beş altmış M'den gidebiliyor. Bunlar diğer artı altılar genelde kırk beş M'den gidiyor. Gördüğünüz gibi kar marjı yüksek ama sabır gerektirir ve iki P C olmanızı tavsiye ederim bu pazarda. Burası da bu kadar. Geçelim diğer. Arkadaşlar buralı, burası biraz karışık ama e, genel olarak açıklayacak olursam size. E, bu şu bölge, yani şöyle mouse'u takip edin. Şöyle şu gördüğünüz bölge genelde e, farmer itemlarının olduğu yerdir. Warrior, Priest, okçu karışık. Özellikle okçu farmer itemlarının olduğu bölümdür. Şu merdivenden biraz yukarısı da e, genelde farmer elite item diyebileceğimiz böyle hani mesela Ardream char'ların falan sekiz Eagle'ler, sekiz Helenit, artı üç Roger Ring, artı üç U D falan filan gibi, dokuz M D gibi itemlerin olduğu yerdir. Şu arkadaştan göstereyim ben size. Bak mesela H B sekiz gibi itemler, Eagle A sekiz, B D N iki, Judy iki böyle itemleri de burada bulabilirsiniz. Burada yapacağımız iş e, sekiz chitin set. Şu arkadaş bakın bakın bu dolandırıcı. Bunu da e, burada göstereyim size. Bu arkadaş bunları dolandırmak için bakın fiyatını göstereyim. Tıklayabilirsem pazara. E, sekiz fiyatına, yani sekizin beş on M altına koyup insanların böyle dikkatsizliğinden yararlanıyor. Ben de bir kere çok dalgın bir anımda düşmüştüm buna. Aman dikkat edin diyeyim. Burada e, sekiz Iron Bow, yedi Eagle Eye, yedi Helenit, sekiz F P set, sekiz Chitin set Rogue gibi itemları e, düşük kar marjı ama seri şekilde gelip gittiği için güzel kazandıran bir pazar. E, elinizde burası için bir yedi sekiz G B'ye en az ihtiyacınız olur.
Girmek istiyorsanız. Tavsiye ederim. Güzel pazardır. Elinizde kalmaz yani. Burada buydan aldığınız hiçbir itemi satmakta zorlanmazsınız. Neyse, çok uzatmayayım burayı. Geçeyim diğer yön. Evet arkadaşlar, e, burası da nasıl anlatsam pus pazarı arkadaşlar yani. Pus buyseli. Şuradan bir örnek pazar açayım size. Bakın mesela bu arkadaş e, Shadow Tyrant'a kanat alıyor. Bakın e, kendi bir örnek fiyatlarını bir hatırlayayım. Shadow Tyrant'ı bilmiyorum ama şu kanadın yüz otuz M olduğunu biliyorum. E, Cardvis'in kırk yedi kırk sekiz M. Bu aynı şekilde otuz beş kırk M arası gidiyor. Patos altmış beş M. Pazar S C kırk beş M'den gidiyor. Bakın yani aldığı şu kanat bir G B'ye gidiyor. Mesela bu arkadaşlar da bunların ticaretiyle uğraşıyor. Burası da seri gelir arkadaşlar. Çoğu insan G B çekmek yerine cash çekip oradaki ürünleri nakite çeviriyor. Aynı şekilde Geniye Geniye Hammer yapabilirsiniz. Buysel gayet fazlasıyla karlıdır ve seri gider. Burada da arkadaşlar iki P C tavsiye ederim. Çünkü buyda kalmanız önemli burada. Hani sele geçersiniz ama buyda da kalmanız lazım. Burayı da daha fazla uzatmayıp diğer yönteme. Evet arkadaşlar, on G B ile, yani bana sorsanız elinde on G B olsa ve buysel yapacak olsan ne yapardın diye, ben kesinlikle burayı yapardım arkadaşlar. Artı sıfır takı alım satımı. Yani ölmez bitmez, serilik açısından harikadır. Yani her gün emin olun server'a şu Legolardan en az on tane giriyor. Şu L K P'lerden millet deli gibi gem kırdırıyor. Farm bittiği için genel olarak bunlara yöneliyor insanlar para kazanmak için, katlamak için. Kesinlikle tavsiye ederim. Tek çar bile yapsanız gerçekten günlük elli M, yüz M paralar kazanırsınız bu işten. Bayağı sağlam pazardır yani. Dediğim gibi hani benim tercihim kesinlikle burası olurdu bu bütçeyle. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak göstermek istediğim yer burası. Burayı da birçoğunuz aşinadır ama çoğu insan buraya girmeye korkuyor. Hani burayı zaten ele geçirmişlerdir düşüncesiyle. Öyledir. Ama bakın mesela bu arkadaş buraya gelmiş. Buyunu atmış. Yanlış anlamadıysam rap bir çar yani, hani bayağı dizili çar bir oyuncu. Gelmiş burada bu pazarı kovalıyor. Buraya on G B ile girebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> İlk etapta şu Draki Box'lara falan girmeyin. Sadece fragment ve gemlerden yürüyün arkadaşlar. Ee, tanesinden gemine, fragmentine göre değişir. yüz ile iki yüz K arası kar ediyorsunuz bunların ama aldığınız miktarlar yani yüzer tane falan olduğu için on M, yirmi M kar bırakabiliyor. Mesela tek silver gem şu anda üç yüz elli burada bu var. üç üç yüze falan satılıyor. Adam bunun tanesinden yüz elli K kar ediyor.
Yani yüz tane satsa, alsa, satsa günlük on beş M mis gibi para. Aynı şekilde şu fragmentler daha fazla bırakanlar oluyor. Burayı da tavsiye ederim. Hmm, biraz da basit bir pazardır. Hani elinizde kesinlikle kalmayacak şeylerden biridir. Bunun her zaman buyu olur burada. Bakın kaç tane adam açıyor yani burada. Ee, son olarak da bunu gösterdim arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. İçerik hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.